Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle birlikte ve yanımda Real King var, Pattis'imiz var. Bugün sizlerle birlikte ev yapacağız Creative'de. Umarım sesim iyi geliyordur. Hadi başlayalım. <laughs> Yetki vermeyi unuttum çocuğa ya. Slash P 8. Şimdi <clears throat> ne yapacağız? Hadi bir ev yapalım bari. Modern olsun. İlla kuvars olmasına gerek yok. Tahtadan da yapılır yani. <laughs> Aynen. Kuvarsın canı cehenneme. Şimdi bize çit lazım. Dur lan. Aga. Ortasını bulalım. Bulurum ben şimdi. Wand'la zaten.
Bu arada şarkı kesildiyse büyük ihtimalle bir hatadan dolayıdır. Üçlü, şuna da üçlü. Şöyle 3 aşağı ineriz şuradan. Üçlü, üçlü. Heh.
Şimdi önleri de şöyle ortada birleşen bir tane şey çizelim bence. Güzel durur. Aynen halı gibi. Bak ortası burası. Şöyle yaparsak. Tamam, iyi. Böyle iyi bence. Tamam ya, bence de iyi oldu. Şimdi şuraya şöyle şuraya direkt kazıyoruz şöyle. Bak şuraları da ateşle yakacağız. Şöyle. Ama hepsini değil yani, hepsini yakmıyorsun. Aynen rastgele. Tamamdır, iyi. Hadi. Devam edelim de şuraya sıçrar mı acaba? Önlem alalım biz gene de. Değil mi? Önlem alalım. Tamamdır ya, güzel durdu. Ben bunu neden buraya koydum? Kır kır. Heh.
<laughs> Aga şimdi evin devamını diğer videoda, diğer bölümde mi yapalım? Sen belirle. Evin diyorum. Diğer kısmını diğer videoda mı yapalım yoksa bu bölüm yapalım? Discord'dan mesaj geldi. Devam ediyoruz. Tamamdır. Şimdi evin diğer kısmını diğer bölümde mi yapalım yoksa bu bölümde mi? Seç bakalım. Seç. Tamam o zaman şuraya halledelim, diğer bölüm yaparız. Evet. Şuraya tamamladığım zaman bitiyor. Hadi gel. Gel gel. Şimdi dur. Çıkış yeri de yapalım. Heh, green screen yapacağım, gel. Heh, tamam gel geç şöyle. Şuraları da kapatalım. Hı. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. İlk videom olduğu için kötü olabilir. Çok da konuşmadım zaten. Buradan Real King'e hiç teşekkür etmiyorum. Hiçbir şey yapmadı kendisi. <laughs> Kafa sallıyor bir de. Şaka şaka, teşekkür ediyorum kendisine. Bu arada buradan CraftRise'e sesleniyorum. Benim 10.000 abone olmamı beklemeyin. Direkt bana YouTuber tagı verin bence. Sizden 2 kere MVP artı aldım.
Bence direkt verin.
Bu tamamen şaka amaçlıydı.
Hadi görüşürüz.